Stoacılık, antik bir felsefe, zamansız bir rehber. Stoacılık, kökleri ta antik Yunan'a kadar uzanan bir felsefe okulu. Zeno of Citium tarafından kurulan bu felsefe, zamanla Roma İmparatorluğu'nda da büyük bir etki yaratmıştır. Temelinde erdemli bir yaşam sürmek, aklımızı kullanarak hareket etmek ve doğayla uyum içinde yaşamak var. Stoacılar, doğanın düzenine uygun bir yaşamın, insanın gerçek mutluluğa ulaşmasının anahtarı olduğuna inanırlar. Stoacılara göre mutluluk ve huzur, dışarıda olanlara değil, kendi düşüncelerimize ve davranışlarımıza bağlı. Bu, içsel bir denge ve sükunet arayışıdır. Dış dünyadaki olaylar kontrolümüz dışında olabilir, ancak onlara nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Bu felsefe, hayatın zorlukları karşısında bize güç ve dayanıklılık sağlayabilecek güçlü bir araç gibi. Stoacılar, zorlukların ve acıların, insanın karakterini güçlendiren ve olgunlaştıran deneyimler olduğuna inanırlar. Özellikle empati ve hoşgörü gibi değerler, Stoacılığın tam merkezinde yer alıyor ve insan ilişkilerimizi derinden etkiliyor. Empati, başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlamamızı, kendimizi onların yerine koymamızı sağlıyor. Stoacılık, bize sadece kendimizi değil, çevremizdeki insanları da anlamamız için bir yol gösteriyor. Bu anlayış, toplumsal bağlarımızı güçlendirir ve daha derin, anlamlı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Bu anlayış da empati ve hoşgörüyle besleniyor. Empati, başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlamamızı, kendimizi onların yerine koymamızı sağlıyor. Hoşgörü ise insanların kusurlarıyla kabul etmemizi, farklılıklara açık olmamızı ve yargılamaktan kaçınmamızı öğütlüyor. Empati, başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlamamızı, kendimizi onların yerine koymamızı sağlıyor. Bu, insan ilişkilerinde derin bir anlayış ve bağ kurmamıza yardımcı olur. Hoşgörü ise, insanların kusurlarıyla kabul etmemizi, farklılıklara açık olmamızı ve yargılamaktan kaçınmamızı öğütlüyor. Bu değerler, toplumsal barış ve uyum için vazgeçilmezdir. Stoacılık, bu değerleri benimseyerek daha iyi bir dünya inşa etmemize yardımcı olabilir. Empati, insan olmanın en önemli özelliklerinden biri. Başkalarının duygularını anlamamızı ve onlarla daha derin bir bağ kurmamızı sağlıyor. Stoacılar, empatinin sadece ahlaki bir zorunluluk değil, aynı zamanda daha huzurlu ve anlamlı bir hayatın anahtarı olduğuna inanıyorlardı. Çünkü empati, bizi bencillikten ve dar görüşlülükten kurtarıyor, daha geniş bir bakış açısı kazanmamızı sağlıyor. Bir kişinin yaşadığı zorlukları, hissettiği acıları veya sevinçleri gerçekten anlamak için empati şart.
Empati kurduğumuzda başkalarının davranışlarının ardındaki nedenleri daha iyi anlıyoruz. Bu da bizi daha anlayışlı, sabırlı ve affedici yapıyor. Kimse mükemmel değil, değil mi? Herkes hata yapabilir, yanlış seçimler yapabilir ve bazen istemeden başkalarına zarar verebilir. Hoşgörü, işte tam bu noktada devreye giriyor. Stoacılar, insanların doğası gereği kusurlu olduğunu kabul etmenin önemini vurguluyorlar. Hoşgörülü olmak, başkalarının zayıflıklarını, hatalarını ve eksikliklerini kabul etmek demek. Hoşgörü, öfke, kızgınlık ve kin gibi bizi yıpratan duygulardan kurtulmamızı sağlıyor. Aynı zamanda daha sağlıklı ve daha yapıcı ilişkiler kurmamıza yardımcı oluyor. Çünkü hoşgörülü olduğumuzda insanlarla didişmek yerine onları anlamaya çalışıyoruz. Stoacılar, doğanın akılcı bir düzen içinde işlediğine inanıyorlardı. Bu düzeni anlamak ve ona uyum sağlamak insanın en temel göreviydi. Doğa, tüm insanları kapsayan bir bütün olduğu için, Stoacılar evrensel bir kardeşlik anlayışına da çok önem veriyorlardı. Bu anlayış, empati ve hoşgörü için sağlam bir temel oluşturuyor. Doğa ile uyum içinde yaşamak, kendimizi evrenin bir parçası olarak görmemizi sağlıyor. Bu da bize alçak gönüllülük kazandırıyor ve bencillikten uzaklaştırıyor. Çünkü doğanın karşısında hepimiz eşitiz ve aynı evrensel yasaların etkisi altındayız. İç huzura giden yol, kontrol edilebilenlere odaklanmak. Stoacılığın temel prensiplerinden biri, kontrolümüz altında olan ve olmayan şeyleri ayırmak. Düşüncelerimiz, duygularımız ve eylemlerimiz kontrolümüz altındayken, hava durumu, diğer insanların davranışları veya geçmişte olanlar kontrolümüz dışında. İç huzura ulaşmak için Stoacılar kontrolümüzde olmayan şeyleri kabullenmemizi ve enerjimizi kontrol edebileceğimiz şeylere yönlendirmemizi öğütlüyor. Empati ve hoşgörü de bu kontrol edebilenler arasında. Başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz. Ancak onlara karşı nasıl bir tavır takınacağımızı seçebiliriz. Empati ve hoşgörüyü geliştirmek, Stoacı teknikler. Stoacılık, empati ve hoşgörüyü geliştirmek için bize pratik teknikler sunuyor. Bunlardan biri, perspektif almak. Başkalarının bakış açısını anlamak için kendimizi onların yerine koymaya çalışabiliriz. Neden böyle davrandıklarını, hangi zorluklarla karşılaşmış olabileceklerini düşünmek, empati kaslarımızı güçlendiriyor. Bir diğer teknik ise negatif görselleştirme. Sahip olduğumuz şeylerin değerini anlamak ve şükretmek için onları kaybetmeyi hayal edebiliriz. Bu da bize etrafımızdaki insanlara ve sahip olduklarımıza karşı daha minnettar ve hoşgörülü olmamız için yardımcı olabilir.
Günlük yaşamda Stoacılık, pratik bir rehber. Stoacılık sadece teorik bir felsefe değil, aynı zamanda günlük yaşamda uygulayabileceğimiz prensipler sunuyor. Bu felsefe, hayatımızı daha anlamlı ve huzurlu kılmak için bize rehberlik eder. Stoacılık sadece teorik bir felsefe değil, aynı zamanda günlük yaşamda uygulayabileceğimiz prensipler sunuyor. Stoacılar, duygularımızı kontrol etmeyi ve dış etkenlere karşı daha dirençli olmayı öğütler. Bu, hayatın zorluklarıyla başa çıkmamıza yardımcı olur. Empati ve hoşgörüyü hayatımızın merkezine koyarak, daha mutlu, daha huzurlu ve daha anlamlı bir hayat sürebiliriz. Empati, başkalarının duygularını anlamamıza ve onlarla daha derin bağlar kurmamıza olanak tanır. Hoşgörü ise, farklılıkları kabul etmemizi ve daha barışçıl bir toplum oluşturmamızı sağlar. Bu değerler, ilişkilerimizi güçlendiriyor, kavgaları azaltıyor ve bizi daha iyi bir insan olmaya teşvik ediyor. Empati ve hoşgörü, sadece bireysel ilişkilerimizi değil, aynı zamanda toplumsal bağlarımızı da kuvvetlendirir. Bu sayede, daha dayanışmacı ve destekleyici bir toplum inşa edebiliriz. Günlük yaşamda empatiyi artırmak için aktif dinleme becerilerimizi geliştirebiliriz. Aktif dinleme, karşımızdaki kişinin söylediklerine tam anlamıyla odaklanmayı ve onu anlamaya çalışmayı içerir. Bu iletişimimizi daha etkili ve anlamlı kılar. Karşımızdaki kişi konuşurken dikkatlice dinlemek, onu anladığımızı göstermek ve yargılamaktan kaçınmak çok önemli. Bu, karşımızdaki kişinin kendini değerli hissetmesini sağlar ve ilişkilerimizi derinleştirir. Empati, sadece dinlemekle kalmaz, aynı zamanda karşımızdaki kişinin perspektifini anlamaya çalışmayı da içerir. Hoşgörüyü geliştirmek için ise, insanların kusurlarıyla kabul etmeyi öğrenmeli ve affedicilik kaslarımızı güçlendirmeliyiz. Affetmek, hem kendimize hem de başkalarına karşı daha nazik ve anlayışlı olmamızı sağlar. Bu, iç huzurumuzu artırır ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Empati, hoşgörü ve anlamlı bir yaşamın inşası. Empati ve hoşgörü, sadece kendi mutluluğumuz için değil, aynı zamanda daha adil ve daha yaşanabilir bir dünya yaratmak için de çok önemli. Bu değerler, toplumsal bağları güçlendiriyor, ayrımcılığı azaltıyor ve barışı teşvik ediyor. Empati, bir başkasının duygularını anlamak ve onlara saygı duymak anlamına gelirken, hoşgörü, farklılıkları kabul etmek ve onlara saygı göstermek anlamına gelir. Bu değerler, toplumsal bağları güçlendiriyor, ayrımcılığı azaltıyor ve barışı teşvik ediyor.
Empati ve hoşgörü, toplumun her kesiminde daha derin ve anlamlı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. İnsanlar arasındaki bu bağlar, toplumsal dayanışmayı artırır ve birlikte daha güçlü bir toplum oluşturmamızı sağlar. Empati kurduğumuzda ve hoşgörülü davrandığımızda, insanlığın ortak değerlerini hatırlıyor ve birbirimize daha sıkı bağlarla bağlanıyoruz. Bu, sadece bireysel düzeyde değil, aynı zamanda toplumsal düzeyde de büyük bir etki yaratır. Empati ve hoşgörü, toplumsal barışın ve uyumun temel taşlarıdır. Anlamlı bir yaşam, sadece kendi ihtiyaçlarımızı karşılamakla kalmayıp, başkalarına da faydalı olmakla mümkün oluyor. Başkalarına yardım etmek, onların acılarını hafifletmek ve topluma katkıda bulunmak, yaşamımıza derin bir anlam katar. Bu, sadece başkalarına değil, aynı zamanda kendimize de fayda sağlar. Empati ve hoşgörü, başkalarına yardım etmemizi, onların acılarını hafifletmemizi ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çaba göstermemizi sağlıyor. Bu değerler, sadece bireysel mutluluğumuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal refahı da artırır. Empati ve hoşgörü, daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşamın anahtarlarıdır. Sonuç: Stoacılığın zamansız bilgeliği. Stoacılık, bugünümüzde de geçerliliğini koruyan, zamana meydan okuyan bir felsefe. Empati ve hoşgörü gibi değerler, hayatın zorluklarıyla başa çıkmamızı, daha güçlü ilişkiler kurmamızı ve daha anlamlı bir hayat sürmemizi sağlıyor. Bu değerleri benimseyerek, Stoacılığın bize sunduğu bilgelikten faydalanabilir ve daha huzurlu, daha adil ve daha sevgi dolu bir dünya yaratabiliriz. Unutmayalım ki her yeni gün empati ve hoşgörü pratiği yapmak için yepyeni bir fırsat.